Kızlar, bir ses geldi, duydunuz mu?
Duyduk. Uzaylı mı gelmiş olabilir?
Uzay gemisi sesiydi herhalde.
Hı hı.
Ah. Kapı çalıyor. Bize mi geldi acaba? Bakalım mı kapıya? Hadi bakalım, durun, durun.
Kim çaldı?
Hı?
Kim çaldı ki?
Bilmem. Uzaylı geldi ya. Acaba uzaylı mı? Aç bakayım kapıyı Zeynep. Kim gelmiş?
Aa, uzaylı gelmiş.
Hani anneciğim?
Galiba.
Bakayım. Aa, evet, bize gelmiş. İçeri girdi çocuklar. Niye açtınız kapıyı? Çabuk içeri gidin. Çabuk kaçın içeri. Salona mı gidiyorsunuz? Saklanın. Geliyor. Ne işin var uzaylı evimizde?
Anne açacağım.
Ha? Kaç kaç, kapat kapıyı. Kapat kapat. Kızların yanına girmek istiyor salona. Açamazsın kapıyı. Giremezsin uzaylı. Açtı kapıyı. Kızlar geldi yanınıza. Ortada dans ediyor. Saklandınız mı oraya? Zümra yanına oturdu. Bak. Bak oradan beyaz minderin orada. Oturdu yanına. Dans ediyor.
Niye geldin?
Niye geldin diyor uzaylı Zeynep sana.
Niye geldin buraya? Gelme buraya bir daha. Bir daha gelme.
Bir daha gelmeyecek misin uzaylı? Kızlar korkmuş.
Korkuyorum sana.
Evet kızlar, o zaman oturma odasına gidin. Siz orada oturun, ben bunu kovalayacağım evden, tamam mı? Git uzaylı evimizden, git.
Anne döveceğim.
Evet hadi git. Bu hiç gidecek gibi değil, yanınıza gelmeye çalışıyor.
Niye? Yürüyor mu?
Yanınıza gelmeye çalışıyor. Siz oturma odasına girdi kızlar, neredesiniz?
Ben buradayım.
Kızlar burada yok. Ha, bak şurada Zeynep, şurada şurada.
Orada mı?
Evet orada bak.
Niye geldin yine buraya?
Gelmiş, gitsin. Hadi gelin kapıyı açalım da gitsin. Git hadi uzaylı.
Hadi gel. Hadi gel.
Hadi kapıyı açın.
Hadi gel.
Çabuk git uzaylı evimizden.
Anne, anne. Ben döveceğim.
Heh.
Anne ben döveceğim. Döveceğim.
Hadi uzaylı git anneciğim. Bay bay yapın. Bay bay yapın uzaylı. Git uzaylı.
Bye bye.
Gitti uzaylı.
Kapıyı kapatalım.
Kapat. Hadi görüşürüz uzaylı. Gelme bir daha. Kapat anneciğim.
Gelme.
Kapat. Gitti mi uzaylı Zeynep? Aa, çok korktuk değil mi ya? Ne işi varmış buraya gelmiş. Kapat. Gitti uzaylı. Hadi geçin oturun hadi içeride. Hadi bakalım oturun.